Malatya'nın Hekimhan ilçesi yıllardır doğasıyla, verimli tarım arazileriyle ve su kaynaklarıyla bilinir. Ancak bugün bu eşsiz coğrafyanın kaderi ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya.
Bu tabloyu bize sunmalarına bile karşıyız.
Bölgede yapılmak istenen proje yalnızca bir maden kapasite artışı değildir. Bu proje içerisinde siyanürle altın zenginleştirme süreci barındıran, doğrudan insan sağlığına ve çevreye etki edebilecek bir kimyasal işleme sahnesidir.
Altının bu, bu coğrafyada yaşayan bir karıncanın hayatından daha değerli değil bizim için.
Siyanür çok düşük dozlarda bile öldürücü etkiye sahip bir maddedir. Doğaya sızdığında özellikle yeraltı ve yüzey suyu kaynaklarını kirletme riski taşır. Hekimhan gibi içme ve sulama suyunu doğal kaynaklardan sağlayan bir bölgede bu tür bir faaliyet geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir. Bilimsel çalışmalar siyanürle madencilik yapılan bölgelerde toprak yapısının bozulduğunu, biyoçeşitliliğin azaldığını ve halk sağlığında solunum, cilt ve nörolojik sorunların arttığını göstermektedir. Ayrıca bu tür projelerin uzun vadede tarımı, hayvancılığı ve geçim kaynaklarını doğrudan etkilediği bilinmektedir.
Sizin atanız olsa Mustafa Kemal bu vatan için ölüme koştu arkadaşlarıyla. Siz sermayenin, siz sermayenin yerli işbirlikçilerisiniz.
Hekimhan halkı bu riskleri görüyor. Yaşadıkları toprağın değerini, geleceğe bırakılması gereken bir miras olduğunu biliyorlar.
Siyanürle aranmasına kesinlikle karşıyız. Yaşamak istiyoruz. Babamdan kalan toprağımı kendi çocuğuma bırakmak istiyorum.
Sadece bugünün değil, yarının da hesabını yapıyorlar. Bu nedenle tepki gösteriyorlar, bu nedenle endişeliler.
Sadece çevrenin, doğanın değil, börtünün, böceğin bile hakkını savunacağım diye geldim. Siz o nedenle bana oy verdiniz. Ben sadece insanı, sadece çevreyi değil, burada söylüyorum. Börtüyü, böceği, otu, dağı savunmak üzere buradayım.
Ekonomik kalkınma çevresel sürdürülebilirlikten bağımsız olamaz. Kısa vadeli kazançlar uğruna bir ilçenin tüm doğal dengesi tehlikeye atılamaz. Bugün Hekimhan'da alınan kararlar sadece bir coğrafyayı değil, bir yaşam biçimini ve nesillerin geleceğini belirleyecek.
Bizim havamız kirlenecek, suyumuz kirlenecek, dağdaki bütün canlılar yok olacak. Biz bunu İliç'te yaşadık, gördük. Bölgemize siyanürle altın aramasını istemiyoruz.
Hekimhan'ın sesi olun. Geleceğin toprağını, suyunu, havasını koruyun.